Yılında Teoman tarafından Büyük Hun İmparatorluğu'nun kurulmasıyla başlamıştı. Teoman hırslı bir liderdi. Bu sebeple Türkler için bu dönemler harikaydı. Ancak daha sonra Teoman yozlaşmaya, kılıbık olmaya başladı ve Çinli karısının etkisinde kaldı. Bu sebeple oğlu Metehan'a sert yapmaya başladı. Mete ya devlet başa ya da Allah'a emanet seçeneklerinden ilkini kullandı ve babasını öldürerek tahta geçti. Türkler Metehan döneminde en zengin zamanlarını yaşadı. Paranın içinden geçtiler. Lüks ortamlarda bulundular. At arabaları yerine Lamborghini kullanmaya başladılar. Bütün bunların yanında Çinlilere büyük acılar çektirdiler. Her türlüsünü. Büyük Hun İmparatorluğu'ndan sonra tarih sahnesinde onların akrabaları olan Avrupa Hun İmparatorluğu vardı. Onlar akrabalarının aksine Çinlilerden değil Avrupalılardan hoşlanıyordu. Bu yüzden onlara acı çektirmeye başladılar. Bu acıları durdurmak için Hristiyan aleminin papası Büyük Hun İmparatoru Atilla'nın önünde diz çöktü. Yalvarırım Ati, bağışla bizi. Eteğin güzelmiş. Daha sonra Avrupa Hunları da tarih sahnesinden ayrıldı ve bam! Göktürk Khanlığı'na merhaba deyin. Onlar çok görkemliydi. Türk kültür ve edebiyatı için bir simgeydiler. Bu olağanüstü görkemleri Doğu ve Batı adı altında ikiye bölünmeleriyle yok oldu. O dönemlerde eğer ikiye bölünmüş bir devletseniz ve güç kaybı yaşıyorsanız karşınızda büyük bir tehlike vardı. Çinliler. Böl ve yönet taktiğinin tanrısı olan Çinliler bu sayede iki devleti avuçlarının içine almayı başardı. Bunlar olurken Batı Göktürk bölgesinde yer alan büyük ve güçlü bir kabile vardı. Oğuzlar. Oğuzlar yıllar boyunca Çinlilerle uğraşıp duruyordu. Göçebe halinde kendilerine yurt ararken sonunda daha da batıya, Aral Gölü'nün çevresine yerleştiler. Burada büyük bir ticaret ağı oluşturarak komşularını ticaret konusunda kendilerine bağlamışlardı. Bu sebeple Oğuzlar yeni topraklarında çok zengin ve rahat bir hayat yaşadılar. Böylece güçlerine güç kattılar. Tarih 1037 yılına geldiği zaman Asya bozkırlarında Gazne devletine kafa tutan yeni bir devlet vardı. Selçuklular. Oğuzlara mensup Selçuk Bey'in torunu Tuğrul Bey tarafından kurulan bu devlet gelecek vaat ediyordu. Muhammed Tuğrul Bey 47 yaşında cesur, sabırlı, olgun ve tam bir liderlik ruhuna sahipti. Günümüzde 47 yaşındaki amca takımlarımız kahvede diş sarartırken Tuğrul Bey seferden sefere koşuyor ve Türklere kadim bir yurt arıyordu. Devletini kurmuştu. Fakat Gazne devleti hala onun ensesindeydi. Bu yüzden 1040 yılında kimin üstün geleceğine karar vermek için savaştılar. Böylece Tuğrul Bey büyük bir zafer kazanarak bütün cihana devletini kurduğunu ilan etmişti. Evet beyler, devleti kurduk. Fakat benim büyük bir hayalim var. Daha doğrusu tüm Türklerin büyük hayali. Oğuzların hayali. Misak-ı milli mi? Hayır tabii ki de. 82 Musul, 83 Kerkük. Saçmalama Kayaalp. Kendine gel. Aa doğru ya. Hatırladım. Neydi? 82 Fransa, 83 Almanya.
Job sokun. Tuğrul Bey'in en büyük hayali batıya doğru harekete geçmekti. Daha doğrusu devletini bir imparatorluğa dönüştürmekti. Bunun için zaman kaybetmeyecekti. 1037 yılında kurulan bu devlet Tuğrul Bey komutasında sadece 18 yılda Bizans yani entel takımın dediğine göre Doğu Roma sınırına kadar ulaşmıştı. Doğu Roma büyük bir tehlikenin geldiğinden haberdardı. Buna karşı koyması gerekiyordu. Bu yüzden Selçuklu Devleti ile ufak ufak çarpışmaya başlamışlardı. Tarihler 1063 yılına geldiği zaman Tuğrul Bey, "Beyler şimdi hedefimiz..." Evet beyim, şimdiki hedefimiz? Yolumuz. <coughs> Evet beyim. Yolumuz. Nereye gidiyoruz? Hakkın rahmetine. Ah. Ha bu arada tahta yeğenlerimden biri geçsin. Ah. 1063 yılında Büyük Selçuklu Sultanı hayatını kaybetmişti. Oğlu olmadığı için tahta yeğeni Sultan Alparslan geçmişti. Fakat Sultan Alparslan benim 5 kelimede söylediğim gibi kolay bir şekilde tahta çıkmamıştı. Nitekim Tuğrul Bey öldüğü zaman tahta Alparslan'ın kardeşi Süleyman'ın çıkmasını istemişti. Alparslan bu yüzden taht kavgalarına girişip galip gelmişti. Şimdi siz Kayaalp izleyicilerine önemli bir bilgi. Selçuklu Devleti'nin sultanı olmak o dönemlerde çok zordu. Bunu basit bir şekilde anlatacak olursak, mesela siz Osmanlı padişahı olmak isteyen bir bireysiniz. Padişah olmanız için gerekli tek şart Osmanlı hanedanına mensup olmanızdır. Yani hanedan üyesi olmanız gerekiyor. Bu şarta sahipseniz tahta çıkmanız için önünüzde büyük bir engel yok. İster alemlerde akın, ister de akınlar gerçekleştirin kimsenin umrunda olmaz. Fakat Selçuklu Devleti'nde işler farklı yürüyordu. Tahta çıkmanız için hanedan üyesi olmanız kafi değildi. Ekstra üstün meziyetlere sahip olmanız gerekiyor ki devlet erkanı sizi onaylasın ve itaat etsin. Yani büyük bir komutan olmanız gerekiyor. Zaten o dönemlerde köylüsünden tut devlet adamına herkes savaşçıydı. Sultan Alparslan zor bir dönemde acımasız bir eğitim aldığı için bir liderde olması gereken bütün meziyetlere sahipti. Zeki, cesur, sabırlı ve ekstra düşmanın içinden geçmek isteyen bir karaktere sahipti. Yani tahtı sonuna kadar hak ediyordu. Evet gençler, tahta çıktık. İlk adımı geçtik. Sıradaki adım kim Anadolu'nun kapılarını Sultan Alparslan'ın tahta çıktıktan sonraki hedefi şüphesiz Doğu Roma İmparatorluğu'ydu. Bu yüzden büyük bir askeri harekat için hazırlıklara başladı. Bütün bunlar olurken Doğu Roma İmparatorluğu Büyük Selçuklu'nun kapıda sefer için beklediğini biliyordu. İmparatorluğun başında bulunan Kraliçe Eudokia kadın başına devleti koruyamayacağını anladı. Bu yüzden ölen imparator kocasının evlenme vasiyetine rağmen imparatorluğu korumak için büyük bir askeri deha olan General Roman Diyojen ile evlendi. Roman Diyojen oldukça şanslı bir karakterdi. Nitekim yeni karısının eski kocasını tahttan indirmek ve onun yerine geçmek için teşebbüste bulunmuştu. Fakat bu konuda başarılı olamamıştı ve tutuklanıp zindana kapatılmıştı. Hain olarak girdiği zindandan imparator olarak çıkmıştı. Diyojen Selçukluları ortadan kaldırmak için oldukça hırslıydı. Sadece hayalleri Selçuklu'yu yıkmakla sınırlı değildi. İran, Irak ve Suriye'yi de topraklarına katmak istiyordu. Böylece hem büyük bir imparator olarak tarihe adını altın harflerle yazacak hem de Doğu Roma İmparatorluğu'nu eski gücüne kavuşturacaktı. Beyler, duyduğuma göre Romalılar başına bir imparator getirmiş. Aynen sultanım. Büyük ihtimalle niyetimizi anladılar. Bu yüzden hızlıca hareket... Kim Anadolu'nun kapılarını açmak ister?
Götürün şunu. Job sakun pezevenge. Neyse, planımız belli beyler. Batıya açılmak için Doğu Roma'yı ezmemiz gerekiyor. Anadolu bizim olacak. Kimse de buna karşı koyamayacak. Tez askeri hazırlıkları hızlandırın.
Yağlayın, acıyor. Aa, yağlayın, yağlayın, acıyor. Yapmayın, çok acıyor.
Anadolu Roma için oldukça önemliydi. Buranın ticari geliri imparatorluğu neredeyse ayakta tutuyordu. Bu yüzden
Efsane çikolata, karamel, lezzetleri bir arada, ikisinin arasında durma. Nagırla.
Bu güzide bölgenin göçebe Türklerden korunması gerekiyordu. İmparator Diyojen de hızla askeri hazırlıklara girişti ve büyük bir ordu toplama, yani taraf değiştirmeme. Yönetim hala onun imparatorluğunu tanımıyordu. Bu yüzden elde edilecek zafer onun yerini sağlamlaştırmak için harika bir fırsattı. Yaklaşık 200 bin kişilik büyük bir ordu kurdu. Kendisine muhalif olan ve onun imparator olmasını istemeyen ordu komutanlarını görevden aldı. Savaşta ihanete uğramak istemiyordu. Ordusu karma bir ordu olsa da genellikle çoğu Hristiyandı. Diyojen de bu durumu fırsata çevirecek kadar usta bir siyasetçiydi. Bu yüzden Ayasofya'da büyük bir konuşma gerçekleştirdi. Benim cesur askerlerim, unutmayın, bu savaş sadece benim kaderimi değil, Hristiyan dünyasının kaderini belirleyecek. Eğer Alparslan galip gelirse Müslümanlar Hristiyan dünyasının içinden geçecek. Bekler Müslümanlar Hristiyan çağının çöküşünü. Ama bugün o gün değil. Bugün savaşacaksınız. Tüm sevdiklerinizin adına sizlere kalmanızı emrediyorum. Batı'nın halkı. İyi de Bay Diyojen, ödemeyi ne zaman alacağız? Sıçtık. İmparator Diyojen mükemmel bir propaganda ile askerlerini Müslümanları yok etmeye aşılamıştı. Eğer bu savaş kaybedilirse Hristiyan dünyasının simgesi olan Doğu Roma İmparatorluğu'nun yok olmaya yüz tutacağını dile getiren Diyojen, bu harika konuşmasıyla imparatorluğunu bir nevi sağlama almıştı. Ordu kontrolünü de sağlayarak harekete geçmişti. Anadolu'da akın gerçekleştiren Büyük Selçuklu birliklerini yok etti. Ününe ün katıyordu. İmparatorluk tacının hakkını veriyordu. Sultan Alparslan derhal Diyojen'in durdurulması gerektiğini anladı ve son askeri hazırlıklarını yaptı. Böylece Selçuklu ordusunun mevcudu yaklaşık 50 bine kadar ulaştı. Bu sırada İmparator Diyojen Malazgirt semalarında mangal keyfine başlamış, Sultan Alparslan'a racon kesiyordu.
Dinleyin ulan develer!
İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar. Arnavut, vodkamla eriği çalıştır ulan. Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim.
Efendim, Çağrı'nın oğlu Alparslan geliyor.
Demek dikişlenmeye geliyor. Burası karışacak, vaziyet alın.
Sultan Alparslan Malazgirt Ovası'na geldiği zaman öncü birliklerine de vurkaç emri vermişti. Böylece Selçuklu öncü birlikleri gece geç saatlerde Bizans ordusuna saldırıp düşmanı afallatmıştı. İmparator Diyojen bu gece baskınlarını misilleme olarak Türk esirlerinin öldürülmesini emretti. Böylece artık iki ordunun karşı karşıya gelmesi gerekiyordu. Roma ordusu klasik bir düzen almışken Sultan Alparslan orduyu 3 kanada bölmüştü. Kendisi merkeze kumandanlık ediyordu. Savaş çanlarının çalmasıyla birlikte Sultan Alparslan emrindeki 20.000 kişilik orduyla saldırıya geçti. Bunun üzerine İmparator Diyojen merkezi kuvvetleri çarpışması için ileri sürdü. Böylece iki ordu savaşmaya başladı. Yaklaşık bir saat süren çatışma sonunda Selçuklu birlikleri bir anda geri çekilmeye başladı. Bu durumu gören İmparator Diyojen, "Aha geri çekiliyorlar, yürüyün aslanlarım, saldırın" emrini vererek ordusuyla Selçuklu birliklerini kovalamaya başladı. Böylece bütün Roma ordusu hep bir anda Selçuklu birliklerinin peşine düştü. Türk birlikleri hafif zırhları sayesinde kolayca hareket edebiliyorken Romalı askerlerin kalın zırhları hareket kabiliyetini oldukça etkiliyordu. Bu yüzden bir salyangoz misali yavaş hareket ediyorlardı. Roma ordusu bir anda düzeni bozarak Selçuklu ordusunun peşine düşmeye devam etti. Fakat ufak bir hesap hataları vardı. O da bu geri çekilmenin taktiksel bir geri çekilme olduğuydu. Bir anda merkezi Selçuklu birlikleri geri çekilmeyi durdurdular ve tekrar düşmanın üzerine hücuma geçtiler. Bu sırada sağ ve solda bulunan Selçuklu birlikleri de harekete geçerek Roma ordusunu hilal şeklinde kıskaca aldı. Bu taktik Türklerle özdeşleşmiş olan Turan taktiğiydi. Roma ordusu büyük bir darbe almıştı. Fakat daha büyük bir sorun vardı. O da yaklaşık 20.000 kişilik paralı askerlerden oluşan askerlerin bir anda taraf değiştirip Selçuklu tarafına geçmeleriydi. Bu son darbeyle Roma ordusu iyice perişan olmuştu. Ama dur, beterin beteri var. Bu ağır darbelerden sonra bir de İmparator Diyojen kıstırılıp Türkler tarafından esir alınmıştı. Bu darbeyle Romalılar daha da perişan oldu ve son darbeyi yememek için savaş alanından kaçmaya başladılar. Selçuklu İmparatorluğu büyük bir zafer kazanmıştı. Sultan Alparslan sadece zafer kazanmamıştı. Bir de ekstra olarak İmparator Diyojen'i ele geçirmişti. Avrupalı tarihçiler olaydan 4-5 asır sonra yazdıkları kaynaklarında Sultan Alparslan'ın imparatoru aşağıladığını, ona eziyet ettiğini belirtmişlerdir. Fakat Avrupalıların 11. yüzyılda yaşanan bu olayı 15. yüzyılda yazmaları da ekstra kafa karıştıran bir soru. Bu tezin gerçek olmadığını Sultan Alparslan'ın birkaç gün sonra Diyojen'i serbest bırakmasından anlıyoruz. Sonuç olarak Alparslan'ın bu büyük zaferi Türklerin Anadolu'yu fethetmesine sebep olacaktı. Aynı zamanda bu savaş Anadolu'nun Türklerin tam olarak eline geçmesi için savaşçı olan Türklerin eski cihat akınlarını tekrar başlatacağını gösteriyordu.
Abbasiler döneminde biten bu akınlar Avrupa'yı İslam tehdidinden kurtarmıştı. Ancak Anadolu'yu ele geçiren ve Hristiyan Avrupa ile Müslüman Orta Doğu arasında tampon bölge oluşturan Bizans devletinin çok büyük bir güç ve toprak kaybına neden olan Türkler aradaki bu bölgeyi ele geçirerek Avrupa'ya başlayacak yeni akınların habercisi oluyordu. Ayrıca İslam dünyasında büyük bir birlik sağlamış olan Türkler bu birlikteliği Hristiyan Avrupa'ya karşı kullanacaktı. Bütün İslam dünyasının Türklerin önderliğinde Avrupa'ya akın başlatmalarını önce